Adam isminin hakkını veriyor. Harbiden madar olduk. Güzel.
Show the weapon. Don't do it. You got this. Go, go, go. Come on, do it.
Onu nasıl becerdiniz be kardeşim?
Şeyde kendini göstermeye çalışıyorsun. Bir kez çeneni de otur ya. Allah Allah.
Şu an nesin biliyor musun?
Ya sus.
Cırrık kuşusun.
Aa, cırrık kuş değil de bir şey var mı yok mu onu bir araştırın.
Başarı.
Var, köyde var. Köye götüreyim seni.
Ore!
Git köyünde yaşa ya.
Ore!
Cennetin
O kanza yürü kıra hayarra.
Cennete hoş geldiniz.
Çıkışta da yine bekleriz yazar.
Cennetin kapısında ne yazar?
Cennete hoş geldiniz.
Welcome to heaven. Yani evet doğru, ne içeriden bir nasıl abi ya?
Çıkışta da yine bekleriz yazar. Dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasaktır. Hocam gülsem çarpılır mıyım?
Nefesim gitti. Bunu dün de izlemiştik evet. Abi bunlar işe yarıyor ama her zaman ya.
Klasik saat bir başka ya. Saat klasta senin kolsik ikisi beraber klasik olmuş.
Oğlum.
Bilekler. Senin bilek ile el uyumu. Aynen kardeşim, klasik saati ben de seviyorum, duvarda güzel duruyor. Ablanın kaşlar. Benim bahçenin kenar korkuluklarına benzemiş. Bu şey değil mi ilkokulda deftere yaptığımız düz çizgi çalışması? Acayip doğal olmuş hakikaten.
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya. Allah Allah.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi ne yapıyorsunuz ya? Kurban olayım ya.
Harbi patladı. Kardeş ben sana diyorum sen inanmıyorsun ki ne?
Lan sizin elinizin ayarını.
Uyandığında çok mutlu olacak lan.
Bana dedi ki memnun.
Çok iyi. Çok iyi.
Hocam azıcık annem yardım etti. Azıcık.
Olmadı geleni de duymadı.
Hoca, bu en fazla 65 puan eder.
Yerine dolmadı.
Abin yapmıştır.
Oğlum harbi ne kadar güzel yapmış lan adam, şaka bir kenara ha.
ama ben yaptım dersin.
Detaylar falan iyiymiş.
Babamı sürekli ekmek almaya evin küçüğü gider diye kandırıp yolluyoruz. Günah mı?
Watch out, watch out, I got it. No, it's okay, I'll get it. No, wait! We'll use the power of friendship. Oh, shit. Yo!
Oğlum adamın zevk aldığı şeylere bak ya.
The Saturn Burger.
Ne oldu kız?
Aşkım karnım ağrıyor ya.
E yat uyu.
Olmuyor işte, bulaşık var daha beni bekliyor. Ah.
Gülüm benim. Aşkım benim. Oy. İyileşince yaparsın.
Orus.
Tamam kanka, tamam yeter. Bütün keyfimi kaçırdınız bak gülerek yine ya. Ebonivon ne oldu tam çerezlik 4 izliyor. Bu ne, benim izlediğimi bildirimi bana mı verdi?
Can I change the channel?
No.
Oo. Kardeşim sadece ekran kartını açmaya çalışıyor.
Abi zengin bu tadı bilmez ki. Sabah şokomella ye, akşam
Vergi aldı. O kadar güzel olmuş ki kap bile yedi.
Abi şu yorumları yapay zeka seslendiriyor ya.
Maşallah elinden de hiçbir iş gelmiyor.
Gogege gongege.
Sınava hiç çalışmayıp yüksek alan kişiler.
Gogege gongege.
Oyun başlamadan bitti. Hemen yaptı kurtuldu ya. Hile modu aktif.
Kocamın bana hediye almasını hiç istemem. Onu maddi anlamda hiç sıkıntıya düşürmem ama yine beni şaşırtmış kocam. Ercan bu ne? Saçmalırsan Ercan.
Kanka Jordan'larımın sahte olup olmadığını nasıl anlarım?
Logosuna baksana atayım. Jordan Zeybek oynuyor. Cin çarpmış.
Abi geldi yine abi yorumları yapay zekayla.
Seninki yoga yapıyor kanka düzelir.
Abi niye yapay zeka okuyor? Abi niye yorumları yapay zeka okuyor ya? Abi okumasın koysu, vallahi biz okuruz ya. Zaten oğlum bütün o havayı aldı götürdü ya bro.
Çekiyorum.
İyi mi burası?
Gayet iyi.
Biraz yağmur yağıyor ama.
Bir şey olmaz ya.
Kız.
Anasını satayım, herkes psikopat.
Ne oldu ya?
İyi RP bu arada.
Kim psikopat? Kime sinirlisin, ne oldu ya?
Annem ya, annem.
Ne yaptı annen yine?
Nerede o götü yere yakın diyor.
Benim sen ne dedin?
Ne bileyim, terasta dedim, çık bak.
Hay senin ananı
2023'ün en tehlikeli ülkesi belli oldu. Afganistan, Yemen, Suriye, Güney Sudan, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Rusya, Ukrayna, Somali, Sudan, Irak.
İlk onun dışındayız ama ilk 10 bizim içimizde
Nasıl ya?
Buraya asker.
Nasıl biz ilk onda değiliz abi?
Yusuf Öztaş Ankara, emredin komutanım.
Çavuş nerede asker?
Pantolonda komutanım.
Lan orospu çocuk.
Şarj hariç her şeyi almış. İyi de o oraya nasıl girdi? İçinden cuma mesajı çıktı. İçinden tavus kuşu çıktı.
Babaanne. Ne? Perdeyi ver bana.
Wingardium Leviosa.
Neden? Çok para var o perdede, ver. Ver. Çok para var o perdede. Ver.
Losses to the neck, but now I'm trophied up. I'm saying like bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand.
Yalvarıp aşkını dilenmek, ağlamamak için direnmek, senin yüzünden üzülmek, sana elveda demek var mı? Bir kırık kalp ah.
16. yüzyıl İslam'ı iblis çizimleri.
Soldaki inanılmaz şekilde birine benziyor ama çıkaramadım, uzun boylu falan birine.
Andırıyor.
Gözünü kısık bakınca gördüğünü dile getirirsen Silivri'de tatil kazanıyorsun ücretsiz.
Ey Allah'ım ya Rabbim, akıllı bir operatör bulmayacak arkadaş.
Aha dürttü. En yakın arkadaşımla birlikte işe başlamışımdır.
<laughs> Ay ne kadar komik. Durun ya.
Makineler bile birbirine sevgi atıyor.
Oğlum durun artık.
Lan oraya bir
Mesleki şakalar.
Kurban olayım ya.
çalış. Ey Allah'ım.
Gitme be Pepe be. Ölme be Pepe.
Bana ne çileler çektirdin bir görsen.
Yanayım yanayım kullarına yanayım. O kırmızı dudağından bir öpücük alayım. Sarayım sarayım kollarına sarayım. Sen iste ki yeter ki senin kulun kölen olayım.